Herkese merhaba. Hayırlı hafta sonları, güzel hafta sonlarınız olsun. Baharı kucaklamaya başladığımız günler içerisindeyiz. Neredeyiz? Huzurun başkenti Karamürsel, Kocaeli, Karamürsel Oluklu Mahallesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzaralı premium bir arsamızın üstündeyiz. Premium bir arsamız derken altyapıları, elektriği, suyu, doğalgazı, her şeyin gelmiş olduğu mükemmel bir arsadayız. Ruhsatı hazır, imar takdiri yapılmış iki tane yan yana parseldeyiz. Parselimizin biri 950 metrekare, biri 966 metrekare. Birbirine bitişik parsellerdeyiz. Ben şimdi kameramı çevireceğim ve kameramdan daha görüntüyle karşılaşın istiyorum. Arsamızın sırtı tamamen yemyeşil bir doğayla örtülü. Gördüğünüz gibi arsamızın cephesi İznik, Kocaeli, İstanbul asfaltına cephe. Önü asla kapanmayacak bir konumda, asla kapanmayacak bir manzarada. Ana yola cephe, karayollarından ana yolun içerisinden giriş yapıp yol alabilmek için, giriş yapabilmek için gerekli olan bütün izinleri alınmış. Bütün izinleri alınmış durumda. Muhteşem bir deniz köprü manzarası var. Buradaki parselimiz piyasada satılan metrekare fiyatların %30 aşağısında bir rakama, yatırımcıya kabul görecek rakamlarda güzel bir parsel. İki tane parselimiz yan yana. Parsellerimiz tek tek satın alınabilir. İkisi aynı anda satın alınabilir. Ben şimdi size ilk önce imar durumunu söylemek istiyorum. Tabanda %25 iki kat imarlı. Toplam inşaat alanını geçmediğiniz sürece 2,5 kat imarlı bir bina yapabilirsiniz. Tek parsel başına tabanda 285 metrekare. Toplam inşaat alanı tek parselde 570 metrekare. İki parseli birleştirerek tabanda 574,8 metrekare inşaat alanı, toplam inşaat alanı iki katta 1149 metrekare. Toplam inşaat alanlarını geçmediğiniz sürece de, toplam inşaat alanlarını da geçmediğiniz sürece hiçbir şekilde 2,5 kat yapma isteğinize karşı çıkan herhangi bir yasal durum ya da zorunluluk bulunmamaktadır. Parselimiz dediğimiz gibi ana asfalta cephedir. Muhteşem deniz köprü manzaralıdır. Alıcılarına şimdiden hayırlı olsun.